Olsun.
Restoran buluruz belki.
Açım ben ya. Pahalı da olmaması lazım. Kaç param var onu da bilmiyorum.
You can feel it on the way home.
Önüme geç. Evet arkadaşlar, bugün Eminönü'ndeyiz.
Dudaklarım çatlıyor.
İnsanlara gülmeme challenge yapacağız.
<laughs> Hayır, röportaj yapacağız.
Sinan insanların üzerine tükürecek. Gülmemelerini sağlayacağız bu şekilde.
Bu gezerken tükürdü ya.
Sana tükürdü o.
Delirttin beni. <laughs> Evet, böyle böyle vatandaşlar olun. Çöpünüzü çöp kutusuna atın.
Bunu açalım.
<laughs> Böyle çalmayın bir şeyler.
Çaldım sen onu.
Ikea'dan çalmıştık ya.
<laughs>
Kalem.
Hayır, onları alalım diye bırakıyorlardı bence.
Tamam da bir tane <laughs> oğlum diye.
Ben Işıl'la bir kez orada 57 tane bile toplamıştım.
57 ne Sinan? Ruh hastası mısın?
Küçüktük, gözükmüyorduk hiçbir yerde.
Ya bu kadar da zaten.
<laughs>
Neredesin Cemre ya?
Cemre biz seni görmüyoruz ya.
Abartma, bizim Cansu aynı boydayız.
Yo. Ben senden uzunum.
Sinan. Aynı boyda. Aynı boyda değil miyiz?
Bu daha uzun biraz.
Ha, bir iki santim.
İşte bu.
Tamam, bir iki saat uzun olduğu anlamına gelmiyor.
İşte bu kadar.
Bunlar niye yürüyor?
Gözüküyor onlar.
Niye buraya geziyorlar?
Ha? Tam cevap verecektim, çocuğu almaya çalıştım.
Sinan al çek yani çekiyorsa.
Siktir gidin.